Çarşımızın haline bak. Belediye kiraları istemeye geldi mi ister. Çarşının haline bak haline. Buraya bak buraya. Yarım metre diline kadar su doldu. 5 tane ördek lazım ki buralarda yüzsün. Esnaf mağdur, mağdur durumda. Belediye, Hasan abi, ebeğine mi? Patatesler yüzüyor. <laughs> Şuraya bak şuraya. Esnafın haline bak. Ördek gibi yüzüyorlar. Görüyor musun? Çalışma yapıyor esnaf. Yavrum be. Ha Mehmet yüzüyor bak. Ya esnafın götüne vur. Yavrum be. Gör gör. Burayı da gör. Eşek gibi, eşek gibi çalışan esnaf arkadaşlar. Çarşı diline kadar su doldu. Anasını sikmiştim. Fatih Belediyesi de uyusun.
Benim taze soğan yıkandı mı?
<laughs> Ha bu da Mahmut arkadaşımız bak. Çekim yapıyor canlı yayın. Ha bu da Gündü Mustafa.
Bu esnafa Mustafa, Mustafa bu esnafa.
Aynen.
Ya. 50 vidanjör çağırıyoruz, kimse para vermiyor. Bizim çarşımız su basmazdı. Nasıl basıyor bak? Görüyor musun?
Belediye sesimizi duy. Mağdur durumdayız.
Bitmez ya.
Bitmez ya, biter mi ya? Ali girdi mi sana? <laughs> Sana da girdi mi?
Tuncay oğlum, bu çarşının hali böyle işte, bak görüyor musun?